Burada hayat var. Halihazırda burada yaşayan bir ailemiz var ve bu evlerini satmak istiyorlar. 500 metrekare arsa içerisinde full eşyalı 5+1. Kendi elektriğini kendi üretiyor. Merkezi konumda altyapısı var. Kanalizasyon bulunuyor burada. Kapalı otoparkımız, kış bahçemiz hepsi mevcut. Uzun videosu YouTube kanalımızda yayında. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Fiyatı 26 milyon Türk lirası. 26 milyon Türk lirasından pazarlıklı, mal sahibiyle gelip birebir kendiniz pazarlık yapabilirsiniz. Burada otopark alanımız, bir tane ufak tekne, bir tane araç park edilmiş. Burada bir trambolin mi deniyor buna, bu zıplamak için? Burada işte bir salıncağı, bahçe mobilyaları, havuzun etrafı komple krom malzemeyle kapatılmış, paslanmaz. Çocuklar için daha emniyetli, daha güvenli bir hale getirilmiş. Evimiz iki katlı dubleks bir ev. Evin her cephesinde güvenlik kameraları mevcut. Full eşyalı. Evimizde Samsung TV ve klimalar. Eşyaları gayet güzel, özenle seçilmiş. Uzun videosunda evin tüm detaylarını göreceksiniz. Kısaca size bu videoyu çekiyorum şimdi. Etrafı dolamayacağım. Hemen buradan bir kamera içeri girsin. Hemen salon ve mutfak alanına geçsin. Evet. Ortada bir ada. Döndüğümüzde burada bir salon alanı. Büyük bir televizyon atılmış, kliması hazır. Alt katta bir oturma odamız var. Burası tamamen TV izlemek için. Büyük bir televizyon ve oturma grubu deri. Eşyalı olarak sattık. Burası antresi, alt kattaki banyo lavabosu bu şekilde. Alt katı gezdik. Şimdi üst kata çıkacağız. Şimdi üst kata geldik arkadaşlar. Üst katta da 4 tane yatak odamız, 2 tane banyomuz var. Biri ebeveyn banyosu. Burası merdiven kovası gördüğünüz üzere. Şöyle kamera bir dönsün. Gel bir ebeveyn yatak odasına girelim. Burada banyosu, geniş yatağı. Eşyalı olarak satılık. Hava çok rüzgarlı, drone uçuramıyoruz. O yüzden drone görüntülerini izleyemeyeceksiniz. İstersen geri geri çık. Uzun videosu zaten kanalımızda yayında. Merak edenler onu izleyebilir. Burada ortak kullanım banyo lavabomuz. Onun hemen yanında bir çocuk yatak odası. Evet, gördüğünüz üzere oturmuş birkaç yıllık bir bina. İskana alınmış arkadaşlar. Hiçbir eksiği kusuru yok. Kanalizasyon altyapısı var. Okullara, kolejlere yakın. Didim'in her yerine ortalama 5 ile 7 dakika sürüş mesafesinde, çok merkezi konumda. Burası da son yatak odası. Orada bir balkonumuz var. Buradan da net bir şekilde deniz manzarası görünüyor. Efeler Mahallesi'nde bir villa tanıttık. Fiyatı 26 milyon TL'den pazarlıklı, teklifleri açık. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, bizi Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.